Sayın arkadaşlar, radyo severler, e, hayatta her şeyin mutlaka bir sonu vardır. Sonsuz hiçbir şey yoktur bu dünyada. E, birçoğunuzun malumatı olduğu gibi ne yazık ki Flatcast'ın da artık sonu geldi. E, çok sevdiğimiz ve seve seve e, takip ettiğimiz Flatcast radyoları ne yazık ki otuz Ekim'den otuz Eylül pardon otuz Eylül'den itibaren yayın hayatını sonlandırıyor. Ee, ayın otuzundan sonra, yani gelecek ayın otuzundan sonra arkadaşlar hepiniz bilgisayarınızdan Flatcast'a ait ne varsa hepsini temizleyebilirsiniz. Şimdi peki şöyle bir soru geliyor mutlaka herkesin aklına. Ya şimdi biz radyoculuğa alıştıydık. İşte e, başka bir sistem olamaz mı diye. Var arkadaşlar, yani başka sistemler de var. Ama tabii bu sistemler paralı sistemler. E, bu sistemde Flatcast gibi işte gelip hakaret edenin e, hiçbir şey yapamıyorduk. Banlasak bile adam yeni bir nick alıyordu, tekrar geliyordu, yine terbiyesizlik yapıyordu. Ama bu sistemde öyle bir şey yok. Bu sistemde adamı banladığın zaman bir daha gelemiyor. Onun için daha güvenli sistemler var. Ama tabii dediğim gibi bir ücret karşılığında yapılıyor bunlar. Eğer şey yapmak isterseniz, yani demo bir, ben bir örnek göreyim demek isterseniz, ben bu videonun altına bir adres yazacağım. O adreste örnek halini görebilirsiniz. İsterseniz o konuda sizlere yardımcı olabilirim. Öyle o siteleri kurulmasına destek verebilirim. E, tabii dediğim gibi belli bir ücret karşılığında oluyor bu. Eğer görüşmek isterseniz e, ben telefon numaramı da yazacağım bu şeyin altına, videonun altına. İletişim kurmak isterseniz iletişime geçebiliriz. E, hepinize başarılar diliyorum. Flatcast'ta bugüne kadar vermiş olduğunuz emekler için hepinize de teşekkür ediyorum. İnşallah daha iyi, daha güzel yerlerde buluşuruz. Hayırlı günler diliyorum. Kolay gelsin.